Hz. Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Yahudi bir kadın kendisinden dilenmek için gelmiş ve kabir azabından bahsettikten sonra Allah seni kabir azabından korusun demişti. Hz. Ayşe radıyallahu anha Allah Resulü aleyhissalatü vesselama insanlara kabirlerinde azap olunur mu diye sordu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam evet, kabir azabı vardır buyurdu. Ardından Hz. Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sonunda kabir azabından Allah'a sığınmadığı hiçbir namazını görmedim. Her namazdan sonra kabir azabından Allah'a sığınırdı. Buhari, Cenaiz, Müslim, Mesacid, Nesai. Buralarda inşallah geçiyor bu hadis-i şerif. Bu hadis-i şeriften anlaşıldığına göre Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam ümmetini kabir azabından sakındırdığı gibi önceki peygamberler de ümmetlerini kabir azabından sakındırmışlar ve onun azabından korunmaları gerektiğini haber vermişlerdir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle dua ederdi. Allahümme inni e'uzu bike min azabi cehennem ve min azabil kabr ve min fitnetil mahya vel memat ve min şerri fitnetil mesihid deccal. Allah'ım cehennem azabından ve kabir azabından, hayat ve ölüm fitnesinden, Deccal'in fitnesine uğramaktan sana sığınırım. İnsanın ölümünden dirilişine kadar kabirde geçen süreye berzah alemi denir. Dolayısıyla insanoğlunun ahirete gitmeden önce kabirde karşılaşacağı bir takım olaylar vardır. İnsan ister kıyametten asırlar öncesi ölmüş olsun, isterse kıyamete yakın ölmüş olsun. O kişinin karşılaşacağı olaylar ameline göre kendisine takdir olunur. Çünkü Allah Azze ve Celle dilerse 1000 yılı bir saniye kadar kısaltır. Bir saniyeyi de 1000 yıl gibi uzatabilir. Buna göre kabre giren insan dünyada iyi amel etmişse müjde veren güzel meleklerle karşılanır. Kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Kötü amellerle kabre girmişse onu da azap verici mahlukatlar, yılanlar ve akrepler karşılar.
Ve onun kabri cehennem çukurlarından bir çukur olur. Neuzubillah. Allah Azze ve Celle hepimizin kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Mahmud Moğoli kabir azabına dair bir hatırasını şöyle anlatıyor. Biz İbni Abbas radıyallahu anh'ın huzurunda oturuyorduk. Bir cemaat geldi ve şöyle konuştular. Hacca gidiyorduk. İçimizden biri hastalandı. Sonra da vefat etti. Biz bu arkadaşımızı Zat-ı Safah denen mevkide mezara koymak istedik. Ancak hangi yeri kazmışsak oradan siyah bir yılan çıktığını gördük. Diğer birçok yerleri eştik. Hepsinden de benzeri yılanlar çıktı. Ne yapacağımızı şaşırdık. İbni Abbas Hazretleri onlara şu karşılığı verdi. Siz gidin ve kazdığınız yeni bir yere onu defnedin. Size görünen o siyah yılan aslında bir yılan değil, bir ruhanidir. Yılan suretinde size görünerek o adamın mezarda böyle karşılanacağını ifade etmek istemiş. Şunu iyi bilin ki günahlardan kaçmayan, haramı helal, haramı helali seçmeyen insanların kabirdeki karşılanışı hep böyle olacaktır. Kabirde böyle karşılanmak istemiyorsanız ve haram ile helali titizlikle seçin. Haramdan, yılandan kaçar gibi kaçın. Haramla karşılaşınca mezardaki siyah yılanı hatırınıza getirin ve nefsinize deyin ki: Ey nefis! Siyah yılanla kucaklaşmaya razı isen bu harama el uzat, onu al. Eğer bir yılana sarmaş dolaş olmak istemiyorsan elini haramdan çek ve helale iktifa et. Zira helal sana yeter de artar bile. Kabir azabından muhafaza olmak isteyen kimse dört şeye sarılmalı ve dört şeyden de kaçınmalıdır. Sarılacağı dört şey şunlardır. 1. Aralıksız olarak vaktinde 5 vakit namaz kılmak. 2. İmkan dahilinde sadaka vermek. 3. Kur'an-ı Kerim okumak. 4. Allah'ı her gün zikretmek. Peki Müslümanın kaçınacağı dört şey de nedir? 1. Yalancılık. 2. Emanete hıyanet etmek. 3. Kovuculuk ve dedikodu. 4. Üzerine küçük abdestini bulaştırmak.
Bulaştırmamak. İnsan kabir azabından korunmak isterse Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmeli ve yasaklarından kaçınmalıdır. Bu çizgide yaşamak lazımdır. Kabirlerde nimet görenler de vardır, azap görenler de. O halde kabirlerin bu sessiz oluşu bizi aldatmamalı ve oraya göre hazırlık yapılmalıdır. Her insan nefsine dönüp şunu sormalıdır. Kabrinde nimetlerle mi karşılanmak istersin yoksa azaplarla mı? Kimse azapla karşılanmak istemez. İnsan daha dünyada elinde henüz fırsat varken salih ameller işleyerek kabrini cennet bahçelerinden bir bahçeye çevirmelidir. Zira orada dünyaya dönüp tek bir zikir yapmaya hasret kalır. Nitekim salihlerden bir zat ise şöyle anlatmıştır. Allah yolundaki bir dostumu öldükten sonra rüyada gördüm. Hal hatır sorunca ben elhamdülillah dedim. Ölmüş dostum, şimdi ben senin söylediğin bu sözü dünyada diyebilmek için bütün dünyayı veririm dedi. Yani elhamdülillah demiş karşındaki arkadaşı ve ölmüş olan dostu da ona diyor ki, keşke ben senin yerinde olabilseydim de dünyada iken sadece bir kere elhamdülillah diyebilseydim diyor. İnsanoğlu tüm bu uyarıları dikkate almalıdır. Ne zaman öleceğimizi bilmediğimiz bu dünyada varacağımız yer toprağın karnıdır. Şimdi onun sırtında yürürken orayı aydınlatacak nuru, yani salih amelleri sermaye edinmemiz gerekir. Yarın toprağın karnında ağlamamak için orayı iyi tefekkür etmemiz gerekir. Allah Azze ve Celle hepimizi kabir azabından muhafaza eylesin. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm.